Evet arkadaşlar, kolun buradaki kesimini bitirdiğimize göre bakın her iki taraftan da oldukça düzgün. Şimdi yapacağımız işlem şu. İkisini birbirinin içine katlıyoruz. Başta ve sonda bir tane düz ilmek bırakmıştık biliyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Buradaki düz ilmeklerin sağ taraftakini sağ kanadını, sol taraftakinin ise sol kanadını alarak örgümüzü bu şekilde birleştireceğiz ki gizli ilmeklerimizi atmış olacağız. Şimdi bakın, ipimi şiş, şişim diyorum, iğnemi tutuyorum. Bunun sol tarafını, bunun, bunun sağ tarafını, bu tarafın ise sol tarafını birleştiriyorum ki birinin sağı ötekinin solunun üstüne gelecek ve bir V oluşturacak. Şimdi tekrardan bakın bir üste çıkıyorum. Bu sefer bunun hemen üstündeki L karşı tarafın V'sinin, ilk ilmeğinin V'sinin diğer kanadını birleştiriyorum. Hep V'lerden gideceğiz. Hep bir üst sıraya çıkacağız bu şekilde. Zaten birkaç şey geldikten sonra bakın şöyle birbirinin üstüne gelecek. Şu şekilde. V'lerinizi kullandığınız zaman sanki orası örülmüş gibi çıkıyor arkadaşlar. Eğer karıştırırsanız zaten orada arada size kendini gösterecek. Bakın şurada V'leri tamamlamış oluyorum. Aynı buradaki olduğu gibi şuradaki V'lerin tamamlanmış gibi çıkıyor. Her seferinde bir üstüne, onun tam karşısına. Şu şekil. Bakın. Şöyle. Zaten ilmek sayıları birbirinin aynısı olduğu için herhangi bir atlama falan yapmayacaksınız. Bütün kolu birlikte ördüğümüz için şu şekilde bakın. Hep V'lerden hareket ederek şu şekilde örgümüzü tamamlayacağız. Şimdi kol kısmına gelene kadar olan bölümü yalnız çalışabileceksiniz. Şöyle. Şuradaki kısımda zaten biliyorsunuz.
Şöyle <clears throat> bu tarafı tamamladık. Şuradaki kanadı, şuradaki kanadı tamamladık. Arka yüze geçeceğiz. Arka yüze geçerken de e, bir ilmek atalım. Ama öncesinde şurayı şöyle bitirelim sizle hemen. Birkaç tane daha göstermek istiyorum ki tam duruşu görün net bir şekilde. Bakın, kadrajdan da çıkmayayım. Şöyle hep V'leri kullanacağız. Başta ve sonda o yüzden ne yaptık? Düz ilmeklerimizi çalıştık ki burada bize dikiş payı versin diye. Hep bir yukarıya ve yukarının tam karşısına denk gelecek olan ilmeğe gidiyoruz. Böylece kol kısmımız da rahatlıkla tamamlanmış oluyor. Şöyle karıştırırsanız hemen bakabilirsiniz. Nereyi öreceğim diye, dikeceğim diye pardon. Hep bir V'nin sağını ve solunu aldığınız zaman bir bütün V'yi oluşturacağız. Şimdi sıranın sonuna kadar tabii ki gelmeyeceğim. Sizler de bu şekilde hareket ettiğiniz zaman görüntü şu şekilde olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Kol kısmına kadar örgümüze devam ediyoruz.